Cümleten selamünaleyküm. Bugün 30 Temmuz Çarşamba. 4 medeniyete başkentlik yapmış kadim şehir, güzel İznik'imizin pazarı. Ben de şöyle bir pazar yerini bir ziyaret edeyim dedim. Esnafımıza hayırlı işler dileyeyim dedim. Şu anda İznik pazarında giderken bir değerli kardeşimle tanıştım. Çok güler yüzlü, mütevazi bir kardeşim. İznik'imizin var ya, bundan 50 yıl önceki böyle var ya, doğal böyle domateslerini, biberlerini, fidelerini satıyor ha. Öyle güzel tezgahı var ki görürsünüz. Kardeşim, hayırlı işler diliyorum sana.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasıl, işler oluyor mu?
Allah'a şükürler olsun. Hamdolsun.
Rabbim daha iyi etsin inşallah.
Amin, amin.
Arkadaşımın bak, bunlar pırasa çimi arkadaşlar. Pırasa. Bunlar lahana. Görüyorsunuz. Beyaz kelem, hani kelle olur ya onlardan. Bak, karnabahar yazıyor zaten. Mor kelem, hani salatada doğradığımız. Evet. Kara lahana. Bunlar da hani dolma yaptığımız, evet, yaprak domateslere bakın abi, yerli sırık domatesi. Evet. Aa, fesleğenler var ya. Bakan bir koklayayım mı? Oh, içim açıldı ya. Görüyorsun fesleğenler, domatesler çeşit çeşit. Evet. Arkadaşlar, biber tohumları mı dersin, acı biber mi, sivri biber mi, kıl biber mi? Aa, burada kavunlar da var. Abi neler neler ya. Görüyorsunuz. Kardeşim işte bunları serada üretiyor. Domateslere bakar mısınız? Bir fidesinde daha şimdiden domates yapmış arkadaşlar, bakın. Evet evet. Bakın. Görüyorsunuz. Evet. Çok güzel ha. Patlıcan. Ha, burada da domates domates yapmış bakın. Bakın. Fideyken daha. Ay maşallah be. Evet. Kardeşim, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Allah hayırlı işler versin sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Saygılarımla. Hoşça kalın.